Yalnız, mahzun ama bir o kadar da gururlu. Eğer siz de hayatınızın yalnız bir dönemindeyseniz hangi operatörde olduğunuzu çok da önemsemeyebilirsiniz. Ama Allah vere de bir sevgili yaptıysanız o zaman sizin için hangi operatör en güzelidir?
Avea.
Sosyal bir ortamdasın. Telefonlar masada. Herkesinki uzay üssü alfa gibi. Seninkisi daha ziyade faks makinesine benziyor. Hemen fırlayıp nereye gidersin?
Bilmem.
Belli. Ya arkadaşlar, telefonlar nereden? Avea. Başka sorum yok. Günlerden pazartesi, saatlerden iş çıkışı, havalardan yağmur, yollardan köprü. Böylesine yoğun sıkıcı bir trafikte kim sizi yoğun akıcı internetiyle sıkıntıdan kurtarabilir? Yani tarifenin hesaplısı, telefonun akıllısı, internetin bol ve hızlısı nerede olur? Uzun lafın kısası.
Uzun lafın kısası Avealılar bilir. Hayatınızı değiştiren güzellikler Avea'dan gelir.